Kamu Emekçileri Sendikası Konfederasyonu Siirt İl Başkanlığı tarafından yapılan basın açıklamasında, emekçilerin yaşam düzeyinin yeterli olmadığı, yeni bütçe kanununda bu konuda bir çözüm getirmediği belirtilerek eleştirildi.
Organize ettiğimiz kararını aldığımız bir e, grev gerçekleştireceğiz. Amacımız şudur, kısaca sizlerle paylaşmak istiyoruz. A K P hükümetinin bugüne kadar uygulamış olduğu neoliberal politikaların Türkiye ve Türkiye'ye ve Türkiye halklarına, Orta Doğu halklarına herhangi bir getirisinin olmadığını, savaş, gözyaşı ve kandan başka herhangi bir getirisinin olmadığını ve olamayacağını, önümüzdeki dönem açısından hazırlanan, yani bu ay içerisinde hazırlanacak olan iki bin on dört yılı bütçesinin de savaşa ve rantiyeye ayrılmaması gerektiğini, kamu emekçilerinin yıllardır var olan haklarının budanarak bugün yoksulluk seviyesi altında yaşar bir pozisyona çekildiğini ve bu süreçte e, Memur Sen ile imzalanmış olan memurları ilgilendiren toplu sözleşmenin de gerçek anlamıyla bir toplu sözleşme değil, satış sözleşmesi olduğunu ve hazırlanan bütçede kamu emekçilerine daha fazla pay ayrılması gerektiğini A K P hükümetine bir kez daha iletmek adına böylesi bir grevi organize ediyoruz.